Arkadaşlar bugün kesirler videosu çekiyorum. Arkadaşlar bugün çok şey öğreneceğiz. Size de faydası olur diye düşünüyorum ve hemen geçmek istiyorum. Evet arkadaşlar, pay ve kesir çizgisi ve payda bunun bir tane anlamları var. Hepsinin bir anlamı. Şimdi bu kesir çizgisi zaten ortaya konuyor. Pay bir bütünden kaç eşit parça alındığını gösterir arkadaşlar. Payda ise bir bütünün kaç eş parçaya bölündüğünü gösterir arkadaşlar. Bu hep aklınızda bulunmazsa derslerinizde başarılı olamazsınız. Evet arkadaşlar, burada bizden birim kesir yapmamızı istiyor. Örneğin birim kesir dediğinde pay hep 1 olmalıdır. Örneğin arkadaşlar 14 tane araçtan, oyuncak arabadan bir tanesini aldım. 9 tane oyuncak arabadan bir tanesini aldım. 11 tane oyuncak arabadan bir tanesini aldım. Diğerinde ise arkadaşlar başka bir nesne olsun. 6 tane kaydıraktan bir tanesinden kaydım. 2 tane kaydırağın bir tanesinden kaydım. 5 tane kaydırağın bir tanesinden kaydım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Burada ise 100 tane poşetten bir tanesini aldım. 60 tane poşetten bir tanesini aldım. 40 tane poşetten bir tanesini aldım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hep 1 ile kullanıyoruz. Çünkü birim kesir adı üstünde bir im kesir. Aşağıdaki kesirleri örneğe uygun olarak yapınız. Burada 4'te birini boyayın demiş. Yani bir tanesini boyayın demiş. Şimdi burada da 14 var. 7 tanesini boyayın demiş. Evet arkadaşlar, 7 tanesini boyadık. Şimdi 6 taneden 2 tanesini boya demiş. Evet arkadaşlar, şimdi ise 8 tanenin 4 tanesini boyayın demiş. Burada turuncuyu kullanalım.
Evet arkadaşlar, 4 tanesini boyadık. Şimdi ise onda 6 tanesini boyayın demiş. 6 tanesini boyuyoruz. 6 tanesinde 1, 2, 3, 4, 5, bir de burası yapalım 6. Evet arkadaşlar, şimdi 2'de ikisini boyayın demiş. Şunu yapalım. 1 ve 2. Evet, 12'de 10 tanesini yapın demiş. Hangi renkte yapalım? Şunu yapalım. Ya da şunu yapalım <laughs> arkadaşlar. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet arkadaşlar, 10 tanesini boyadık. Burada da 4'ün ikisini boyayın demiş. Ay arkadaşlar, özür dilerim. Evet arkadaşlar, böyle de ikisini boyadım. Evet arkadaşlar, şimdi de burada 6 tanesini boyayın demiş. Hemen kalemimizi alıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet arkadaşlar, bunu da yaptık. Şimdi geldik en heyecanlı yere. Aşağıdaki kesirlerin okunuşlarını yazalım demiş. Şimdi 10 ile 20. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Evet arkadaşlar, 10 bölü 20 ya da yani 20'de 10 diyenler doğrudur. Evet, buna da 10 saniye veriyorum. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Evet arkadaşlar, 50 bölü 51 ya da 51'de 50 diyenler doğru bildi. Evet, yine 10 saniye. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Evet arkadaşlar, burada da 40 bölü 45 ya da 40'da 45 diyenler doğru.
80 ve 100'ün olduğu şeylerde bakalım ne çıkacak. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Evet arkadaşlar, 80 bölü 100 ya da %80 diyenler doğru bildi. Şimdi ise yeni konumuza geçelim. Evet, iki soruluk test yapacağım size. Bir de bir kesrinin okunuşu hangi seçenekte doğru verilmiştir? A 1'de 1, B 1 bölü 2, C 2 bölü 2. Arkadaşlar burası çok kolay. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. A diyenler doğru. Aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Pay ve paydanın arasındaki kesir arasına kesir çizgisi konur. Birim kesir payın 1 olduğunu ifade eder. Payda kesir çizgisinin üst tarafında, pay ise alt tarafındadır. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Evet arkadaşlar, C şıkkı diyenler doğru bildi. Bugün neler öğrendik? Kesirler konusunu öğrendik arkadaşlar. Pay öğrendik. Kesir çizgisini öğrendik. Payda öğrendik. Birim kesir öğrendik. Pay ve paydanın yerini öğrendik. Kesir çizgisinin yerini öğrendik. Evet arkadaşlar, başka bir videoda görüşürüz. Bay bay.